Burada neler oluyor? Kesin şu saçmalığı. Ne? Bunlar Vishakha'nın mücevherleri.
Evet. Biz de onu çağırıyoruz. Senin Vish'i buraya çağırıyoruz.
Ne yaparsanız yapın ama fazla ses çıkarmayın. Mahir uyuyor.
Biz senin arkadaşın yüzünden uyumuyoruz canım. Onu yakalayana kadar da sessiz olmayacağım. Al Rohini.
Yanımıza gel Vishakha. Böylece ruhun rahat edecektir.
Seni bu ateşle yakacağız. Bugün seni öldüreceğiz. Yanımıza gel.
Burada neler oluyor?
Vikran'ı çok üzdünüz. Yeter artık. Onlar Vishakha'nın. Kes artık Sumitra. Kendinden utanmalısın. Onun karısını, benim de arkadaşımı öldürdünüz. Vikrant çok acı çekiyor. Görmüyor musunuz? Yeterince işkence yaptınız. Yeter artık. Çok sevdiğimiz birini aldınız bizden. Daha ne istiyorsunuz? Bunları neden yapıyorsunuz?
Evet, ben de bitsin istiyorum. Arkadaşım Vish'in başlattıklarını ben de bitirmek istiyorum. O öldü ama huzur bulmadı. Hayalet oldu ve gelip yılan kristalini çaldı. Yılan kristalinin bana ait olduğunu söyle ona. Hatta onu hemen bana geri getirmesini söyle. Bu hayatta kimse onu sevmedi. Öyle değil mi Vishakha'nın kocası? Hayatta olduğu sürece senin aşkını kazanmaya çalıştı. Ama sen onu hep reddettin değil mi?
Anne konuşma artık. Daha ne kadar alçalacaksın ha? Anne denmeyi bile hak etmiyorsun sen. İnsan olmadın, yılan ol bari. Kendini daha fazla küçültme. Hiç mi utanmıyorsun ha? Sen birini öldürdün.
O da hileyle oldu. Yılan kristalinin bende olmasına rağmen Vishakha'yı ittiniz.
Biz itmedik. Sumitra bir şey yapmadı. O akbabalar yüzünden oldu. Sumitra'nın suçu değil.
Evet, o aptal Rinki bir anda aklını kaçırdı. Ama şimdi her şey yolunda, durum eşitlendi artık. Önce Rinki Vish'i öldürdü, sonra da Vish Rinki'yi öldürdü. Hak yerini buldu işte.
Kızımın ölümünün doğru olduğunu mu söylüyorsun? Seni öldürürüm.
Durun, yeter, kesin.
Seni...
Durun.
O yanlış bir şey söylemedi.
Bu doğru değil.
Vay canına. Ne iyi arkadaşların var Sumitra. Birbirlerini öldürmeye dünden hazırlar ama birbirleri için ölmeye de hazırlar.
Onlar arkadaş değil. Sadece hırsları uğruna bir aradalar. Başka bir şey yok aralarında.
Yılan kristali hırsı. Eğer arkadaş olmak için insanlara rüşvet verirsen etrafında ancak açgözlüler olur. Gerçek arkadaşın olmaz. Hiçbir kötü zamanında senin yanında olmayacaklar. İyi olduğun zamanlarda çıkar uğruna yanındalar.
Peki ya senin arkadaşın Vishakha? O hırslı değil miydi?
Anne, Vishakha hakkında bir kelime daha etmeyeceksin. Vishakha hırslı biri değildi. O sadece sevgi istedi, tamam mı? Benim sevgimi, başka bir şey istemedi o.
Öyle mi? Onu ne kadar çok seviyormuşsun. Neden sen de onun yanına gitmiyorsun? Git de hayaletinle tanış bir an önce, ha? Ama karını görür görmez ona bir şey söylemeni istiyorum. Yılan kristalini bana geri vermesini. Onu benden çaldı ve alamayacağımı düşünüyor ama çok yanılıyor. İşler onun düşündüğü gibi gitmeyecek.
Kes artık anne, yeter. Hiç mi utanmıyorsun? Vishakha hepimizi çok severdi. Biz onu çok seviyorduk anne.
Tabii ya, öyleydi. Zaten o yüzden öldü. Son defa söylüyorum Vikrant, iyi dinle. Duyduğunu biliyorum Vishakha. Dinle. Yılan kristali benim. Onu bana geri ver. Ona söyle. Vikrant, karına söyle.
Olur anne. Bence Vishakha seni zaten duyuyordur.
Benim söylediklerimi ona aynen söyle, tamam mı?
Biraz bekle. Ben şimdi halledeceğim. Böylece Vishakha'yı kendi gözlerinle görürsün belki. Vishakha! Bizi duyuyorsun değil mi? Kristali vermeyeceksin, biliyorum bunu ama Sumitra ikimize de hiçbir şekilde rahat vermeyecek. Yılan kristalini vermeyeceğinden adım gibi eminim. Ama intikam için gelmelisin. Herkes seni görmeli.
Sen ne diyorsun Vikrant?
Vishakha, seni kim üzdüyse hepsinden intikamını alacağım ben, merak etme. Hiç kimsenin hayatta kalmasına izin verme. Hepsine eziyet et ve hepsini acımasızca öldür. Hepsini öldür. Bunu ben istiyorum Vishakha, lütfen. Hemen buraya gel ve intikamını al. Unutma anne. Bunu Vishakha gelmese bile ben istiyorum ve hepinizi hiç acımadan öldüreceğimden eminim. Bekle ve gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.